Sivas'ın Yıldızeli ilçesinde uygulanan Çekerek Nehri Havzası Rehabilitasyon Projesi ile çiftçiye destek sağlanıyor.
Yıldızeli ilçemizin 38 köyü bu proje kapsamında. Ve bu proje 2021 yılında başladı. 2022 yılından itibaren de biz 2022'de tohum dağıtımı, sertifikalı arpa tohumu dağıtımı gerçekleştirdik.
Proje kapsamında son olarak üreticilere arpa tohumu dağıtıldı.
Bu yıl yine 87 ton arpayı 112 çiftçimize, siz değerli çiftçilerimize %100 hibeli olarak dağıtacağız. Verime ve kaliteye mutlaka etkisi var. O yüzden sertifikalı tohumu yaygınlaştırmamız gerekiyor.
Dağıtım töreninde konuşan İl Tarım ve Orman Müdürü Seyit Yıldız, desteklerin sürmesi için çalıştıklarını söyledi.
Küçükbaş hayvancılığın geliştirilmesi, nadas alanlarının daraltılması kapsamında hem küçükbaş hayvan dağıtımı gerçekleştirilecek hem de nohut tohumu dağıtımı gerçekleştirilecek.